Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yaza uygun çok fresh bir yaz pastası hazırlayacağız. Ben bu pastayı kızımın doğum günü için hazırlamıştım. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle bir gün önceden pandispanyamızı ve pastacı kremamızı hazırlamalıyız arkadaşlar. Bunu belirtmem gerekiyor. Çünkü pastacı kreması ve pandispanya bir gece mutlaka buzdolabında dinlenmeli. Ben iki katlı yapacağım için bir büyük bir küçük pandispanya hazırladım. Şöyle pandispanyalarımı üç kat olacak şekilde kesiyorum ekmek bıçağı yardımıyla. Eğer sizde pasta kesme aparatı varsa biraz daha işiniz kolay olabilir. Tam düz çıkartabilirsiniz ama çok da sorun değil açıkçası. Bunu zaten hazırlarken böyle bastırarak oturttuğumuz için çok büyük kaymalara sebep olmuyor. Bu arada zaten ben pasta çemberi kullanacağım için biraz işim daha kolay. Pasta çemberiyle de zaten hiçbir kayma oluşmuyor. Şöyle tabanına ilk katımı yerleştirdim. Şekerle birlikte tatlandırdığım sütümü de şöyle pandispanyamın üzerine gezdiriyorum. Pandispanyamızın kuru olmaması için bunu da yapmamız önemli. Üzerine gezdiriyorum ve pastacı kremamı yayıyorum. Pastacı, bir pastacı kreması, bir içine koyacağımız malzemeyi koyuyoruz. Şimdi içine ben çilek kullanacağım için küçük küçük çileklerimi dilimledim. Onu yerleştiriyorum. Üzerine tekrardan pandispanyamı yerleştiriyorum. Tekrar sütle ıslatıyorum ve tekrar pastacı kremamı yapıyorum. Güzelce her tarafına yayıyoruz arkadaşlar. Tekrardan iç malzememizi kullanıyoruz. Bu arada pastacı kremamı ve pandispanyamın tarifini de yukarıya bir yere linkini bırakacağım. Eğer bakmak isterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şöyle son katın üzerine birazcık daha pastacı kreması koyuyorum ki taban kaymasın. Tekrardan pandispanyamı ıslatıyorum. Şöyle güzelce elimle bastırıyorum ve biraz dinlendiriyorum. Birkaç saat buzdolabında dinlendirmekte fayda var arkadaşlar. Ben çekimi biraz geçe bıraktığım için hemen kasnaktan çıkardım ama sizin vaktiniz varsa gündüzden yaparsanız pastanızı böyle bir sorunla da karşılaşmazsınız. Kasnakla beraber buzdolabında bir gece dinlendirirseniz pastanız çok güzel oturacaktır. Ayırdığım pastamı tekrardan pastacı kremasıyla güzelce sıvıyorum. Her tarafını olabildiğince kontrollü bir şekilde sıvadıktan sonra ikinci katımı da üzerine koyuyorum. E, iki pastayı birbirinden ayırmak için tabanına streç filmle birlikte küçük bir karton kesip yerleştirdim. İkinci katımı da şöyle gördüğünüz gibi bu sefer kasnaksız yaptım ki daha rahat görebilin diye.
Bir pandispanya, tekrardan pastacı kreması ve tekrardan iç malzemesini koyup güzelce bastırıyorum. Bu aşamada özgürsünüz. İstediğiniz gibi iç malzemenizi kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben daha önceden çok fazla şeker hamurlu pasta yaptım. Açıkçası YouTube'a video çekmeden önce bayağı yoğun bir şekilde yaptığım bir işlemdi. Ama itiraf etmeliyim, sanırım şu anda bana şeker hamurlu pasta yapmak biraz zor geldi. O yüzden bu kez hem değişiklik olsun hem de bunu da bir deneyeyim diye böyle açık pasta yapmayı tercih ettim. Daha önce yaptığım pastaların tariflerini de çekmediğim için yok ama görsellerini mutlaka bu videonun bir köşesine sıkıştıracağım arkadaşlar. Görebilin diye. Çok güzel ve çok lezzetli pastalar oluyor o şekilde de. Şeker hamuruyla görseli biraz daha zengin oluyor ama böyle çok daha pratik açıkçası. Güzelce pastamı sıvadım ve buzdolabında bir gece beklettim. Dolapta biraz bekleyince ister istemez kremayı biraz çekiyor pandispanya arkadaşlar. Ee, servisten önce üzerinden bir kat daha pastacı kremasıyla geçip düzelttim ve iki katı birleştirdim. Küçük katımda biraz kaymaları oldu. Onu da şöyle bıçak yardımıyla düzelttim. Ve ikinci katı da kontrollü bir şekilde pastamın üzerine yerleştirdim. Onu da tekrar pastacı kremasıyla şöyle kusurlarını örteceğim arkadaşlar. Süslerken çoğunluğu kayboluyor. Ama böyle tabii muntazam bir şey yapmak isterseniz biraz daha geniş vakitte vakit ayırarak özenli bir şekilde de yapabilirsiniz. Ben ruby çikolata eritmiştim. Erittiğim ruby çikolatayı da şöyle kenarlardan akıtmaya çalıştım. Her ne kadar tam akıtamasam da şöyle kürdan yardımıyla aşağıya doğru yön verdim biraz. Biraz soğumuştu benim çikolatalarım sanırım beklerken çekim aşamasında. O yüzden böyle kürdandan biraz destek aldım. Ufak tefek hilelerle toparladım. Üzerine de toz antep fıstığı gezdirdim ve çilekle süsledim arkadaşlar. Benim pastam hazır. Eğer siz de videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun ve bana destek olun. Yapmamı istediğiniz tarifler de varsa yorumlardan yazarsanız olabildiğince deneyip paylaşmaya gayret göstereceğim. Şöyle bir de görselini son bir göstereyim istiyorum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.